Sevgili seyircilerimiz, Trabzon'un Arsin ilçesinden sizlere sesleniyoruz ve Arsin'de Gürsoy ailelerine mensup Gürsoy soyadlı aileler Gürsoy Yardımlaşma ve Derneği adı altında Trabzon'un Arsin ilçesi organize sanayinde şu anda bulunduğumuz mevkide, işte arkada gördüğünüz gibi insanlar toplanmışlar ve aileleri bir araya getirmeye çalışıyorlar. Bu vesileyle Arsin'de toplanan Gürsoylar ailesinin dernek başkanı Ali Temel Gürsoy var yanımda. Sayın Başkan, evet, öncelikle neyi amaçladınız öğrenmek istiyoruz.
Şimdi biz Gürsoylar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin amacı Gürsoyların birlik ve beraberliğini her an her an canlı tutmak ve bu birlik beraberliği devam ettirmek arzusundayız. Bunun için ilk defa yeniden, ilk defa bu etkinliklere ilk defa başlamış bulunmaktayız. Bu etkinlikleri gelecek senelerde içinde düşünüyoruz ve bu etkinliklerin bu ailenin her zaman birlik beraberlik içinde olacağına, hiç olmayacağını hiçbir şeyimiz yoktur. Bu devam edecektir.
Endişeniz yoktur diyorsun.
Endişemiz yoktur. Bu devam edecek.
Efendim, dernek geçen yıl kuruldu bildiğimiz kadarıyla.
Evet, derneğimizi da fakat kurduğumuz bugünün gelmesi bugünden çok daha başarılı, yani başarılı olmuştur. Derneğimiz yeni kurulduğuna nazaran çok daha çok daha başarılı olmuştur. Bu başarısı da devam edecektir.
Etkinlik olarak ilk defa mı bu yıl yapıyorsunuz?
İlk etkinlik olarak ilk defa yapacağız. Tabii ki derneğimizin bu etkinliğinde en büyük destekçimiz aile büyüğümüz, çok değerli abimiz Ergun Gürsoy'un büyük katkıları vardır.
Evet. Sayın Gürsoy da birazdan burada olacak.
Tabii de kendisi de burada birazdan teşrif buyuracaktır. Onun katkıları çok büyüktür. Bu ailenin büyüğüdür.
İlk etapta Türkiye'de tanınmış Gürsoylardan kimleri sayabilirsiniz bize Ergun Bey'in dışında?
Ergun Bey'in dışında Osman Tuncer Bey var dışarıda. Efendim sana söyleyeyim, Profesör Osman Cemil Gürsoy'umuz var. Cudi Bey zaten bu ailenin büyüğü.
Evet.
Var, büyüklerimiz vardır yani.
Evet. Peki bugün şu andaki bu kalabalık sizi memnun etti mi diye sormak istiyorum.
Çok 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 memnun oluyorum. Çok çok. Çok çok çok.
Evet.
Zaten kalabalığın hepsi de gelmedi ama şu anda çok memnunum yani. Tamam.
Evet.
Çok memnunum.
Şu anda tabii tam başlamamış olsa da çünkü ünlü sanatçımız sevgili İsmail Türüt de burada sahne alacak.
Saat 7'lerde teşrif buyuracak.
Evet.
Onu da güzel bir şekilde dinleyeceğiz.
Vallahi sanırım sevgili İsmail Türüt'ün ismini duyup da Karadeniz'de koşmayan yoktur. Sizin ailelerin dışında da insanlar gelmiş olacaklar konsere.
Tabii ki, tabii ki İsmail Türüt'ü diğer ailelerde dinleme şansı olacaktır. Ve ona da herkes dinleyecektir yani.
Evet efendim. Yine ailenin büyüklerinden sevgili Hacı Bahattin abimiz de buradalar. Hacı abi, şöyle alalım sizi. Evet, siz de ailenin büyüklerinden neler söyleyeceksiniz bu mutlu gün için?
Şimdi bizler Gürsoy ailesi olarak buranın köklü ailelerinden ve bir nevi bu ilçenin çimentesi olmuş, her türlü hizmetleri devletten, hükümetlerden talep etmiş bir aile olarak geçmişte de gelecekte de bu ilçede izlerimiz olmuştur. Bundan sonra da olacaktır. Bir uyuyan dev gibi biraz istirahata çekilmişti. Bundan sonra inşallah daha büyük hizmetlere imza atacaktır. Ailemiz tabii çeşitli yerlere yayılmış ama genellikle Arsin'de ikamet etmektedir. Yani şey olarak da diğer insanlar da, diğer aileler de bu ailelerden çok şey beklemektedir. Çünkü köklü aileler değil Türkiye'de, dünyanın her tarafında aileleri, dostları vardır. Hizmet erbapları vardır. Bunlardan en büyük işte bu ailenin yetiştirdiği İbrahim Cüzü Gürsoy bir alim, Trabzon müftüsü olarak bu memlekette çok büyük hizmetler yapmış. Maarif camiasında yine büyük hizmetler gören işte Diyanet'te Osman Nuri Gürsoy, Milli Eğitim'de Hayrettin Gürsoy, İzmit Milli Eğitim Müdürü Hayrettin Gürsoy, iş adamı Galatasaray 2.
Yani yetişmiş isimler bu aileden.
Başkanı Ergun Gürsoy Türkiye'ye yayılmış. Bizler bu memlekette politikada, gerek politikada gerek sosyal aktivitede hizmetler almış insan olarak herkesi bu memlekete, Arsin'e hizmet etmeye davet ediyoruz.
Evet.
Alınamayacak hiçbir hizmet yoktur.
Teşekkür.
Ancak beraber birlik oldukça diğer ailelerde de biz kardeşiz.
Evet.
Diğer aileler dostlarımızdır.
Bu arada Sayın Kurucu Başkanımız da var sevgili Hacı abi, onu Sayın Kurucu Başkanımızı da alalım efendim, sizi tanıyarak.
Evet.
İsmim Rasim Gürsoy.
Evet, bu derneğin kurucu başkanı olarak sizi tanıyoruz, biliyoruz.
Gürsoylar Yardımlaş. Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu günkü, bu güzel gün için?
Evet. Bu güzel günü hazırlayabilmemiz için bize yardımcı olan akrabalarımızın büyüklerine teşekkür ederiz. Önce Bahattin Gürsoy, efendim, heyecandan konuşacak durumda değilim.
Evet, tüm Gürsoy ailesine diyebiliriz.
Devam et, devam et. Atılır.
Tüm Gürsoy ailesine teşekkür ederiz. Bu katkıyı bize verdiklerinden dolayı, bize ön ayak olduklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Fazla da söyleyecek heyecandan bir şeyim yok. Hepsine teşekkürlerimi, binlerce teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, biz de Karadeniz Televizyonu olarak bugünkü Gürsoylara ait Gürsoylar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu etkinliği başından sonuna kadar en ince ayrıntıları saygıdeğer Karadeniz seyircilerine sunmaya çalışacağız.